Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Chrono Trigger'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Yerlerin kurumasını bekliyorum. <laughs> Bugün temizlik günü, pazar günü yani. Yerlerin kurumasını beklerken aradan bir L P yapayım dedim. Uzun zamandır yapmadığım Chrono Trigger'a bir dönüş yapayım dedim. Ee, çok kişi soruyor ne zaman bitecek Chrono Trigger L P'si diye. Ee, açıkçası ben de bilmiyorum. Bu hızla devam edersem iki yılda falan biter ancak. Öyle diyeyim. Hatırlarsanız en son e, Tyrannos Lair'da kalmıştık. E, bayağı büyük bir yer burası. E, ve yığınla düşman var. <laughs> Gördüğünüz gibi gökten yine düşman yağıyor. Motomot bir şekilde. E, evet. Dün gece Metal Gear Rising Revengeance'ın D L C'lerini oynadım. E, onun hakkında biraz konuşmak istiyorum. E, bildiğiniz gibi Metal Gear'ın e, yeni oyunu The Phantom Pain duyuruldu. E, geçen ay Kojima tarafından. E, takip edenler e, Metal Gear'ın yeni oyununun e, çıkacağı zaten belliydi. Şöyle, e, geçen senenin Ağustos ayında e, Ground Zeroes adında bir e, fragman çıkmıştı ortaya. Metal Gear Solid Ground Zeroes diye. E, YouTube'da arayanlar bulacaktır. Benim de e, çevresini yaptığım bir videoydu bu. Altyazı hazırladım daha doğrusu. E, daha sonra Aralık ayında e, The Phantom Pain adında yeni bir video geldi. E, Moby Dick Studios e, imzalıydı bu. E, Konami falan ya da Kojima Productions değil de Mo- Moby Dick Studios diye bir e, daha önce adı sana duyurulmamış bir firma yayınlamıştı videoyu. Fakat e, baş karakter Big Boss'un e, aynısıydı. Bu arada e, Azala'ya geldik sonunda. E, kendisi Ayla'nın baş düşmanı bildiğiniz gibi. Ve bu çağın e, en büyük düşmanlarından biri. Öyle diyeyim. E, arkadan <laughs> bir ses geldi. Ne olduğunu göreceksiniz birazdan. E, neyse efendim, işte e, bayağı bir tartışıldı işte Metal Gear oyunu mu değil mi diye. Çünkü e, aşırı fantastik öğeler vardı Phantom Pain fragmanında. E, fakat işte bazı şeylerden belliydi. Mesela Big Boss'un kopyası dediğim gibi e, fragmandaki adam. E, işte Phantom Pain yazısının arkasında Metal Gear Solid beş e, harfleri gizlenmişti falan. E, ve Nisan ayında ortaya çıktı ki e, Metal Gear Solid beş The Phantom Pain e, hazırlık ya, ya, yapım aşamasında. Ground Zeroes'ta tıpkı Metal Gear Solid ikideki e, tanker bölümü gibi şeyin prologu olacak e, denildi. <laughs> Ve gördüğünüz gibi hayvani bir dinozor karşımızda.
Evet, Black Tyrano kendisi. Ee, bayağı uzun bir boss savaşı bu. Ee, iki tane, ikisiyle de dövüşmemiz gerekiyor. Ee, dinozor oldukları için yine yıldırım saldırısı kullanmanız gerekiyor. Ee, defansını düşürmek için. Ee, fakat ilk önce Azala'yı öldürmenizi tavsiye ederim. Ee, kendisi daha çok başa bela ve zaten Black Tyrano da e, Azala ölmeden size saldırmayacaktır. <laughs> Yalnız dizine oturtmuş herif. Evet, ee, dediğim gibi e, Metal Gear Solid beş The Phantom Pain duyuruldu. Bunun hakkında özel bir video yapacaktım aslında. Ee, Failing ile beraber yapacaktık daha doğrusu. Fakat <laughs> dediğim gibi Failing benimle küstüğü için ee, artık yapamayacağız maalesef. PlayStation dört lansmanı özel bölümü gibi bir bölüm düşünüyordum kafamda yani. Ee, velhasıl ee, Phantom Pain duyuruldu ve inanılmaz bir e, hevesle beklemeye başladım oyunu. Çünkü e, iki şeyden dolayı. Söylentilere göre Ground Zeroes ve e, Phantom Pain iki ayrı olu- oyun olacak. Yani her ne kadar e, Phantom Pain'in öncesinde geçmesine rağmen e, yani Hideo Kojima şey dedi. Metal Gear Solid beş Ground Zeroes ve Phantom Pain'den oluşuyor dedi. Fakat e, oyunların ne kadar nasıl çıkacağını e, daha karar vermedim dedi. E, Metal Gear Wiki e, Wiki'ye e, girdiğinizde ise orada şöyle bir ibare var. Kojima bunu demesine rağmen daha sonra Ground Zeroes ve Phantom Pain'in iki tane ayrı oyun ol- olacağı ortaya çıktı. E, kusura bakmayın bu arada e, bayağı dolu burnum. E, nefes almakta güçlük çekiyorum. Bir de ekstradan konuşuyorum. E, durum böyle olunca e, ve e, şu anki konsollara çıkacağı söylendi. E, fakat e, Next Gen yani PlayStation dört ve Xbox yedi yüz yirmi tırnak içinde söylüyorum bunu. Çünkü yeni Xbox'ın ne olacağı, adının ne olacağı daha duyurulmadı. Bilinmiyor daha doğrusu. E, yeni nesil konsollara da çıkabileceği e, ihtimali var. Ki zaten e, Kojima da e, şey dedi. E, fragmanda e, grafikler inanılmaz güzel bu arada. E, ilk defa Metal Gear e, oyununda açık dünya, open world e, bir e, oynanış biçimi olacak. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Yani PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış bunu nasıl kaldıracak gerçekten merak ediyorum. E, Kojima e, fragmanda gördüğümüz grafiklere yakın bir grafikler grafik sağlayacağını söyledi oyunun. Bu da demek oluyor ki e, Fox Engine'in yani Metal Gear Solid beş için hazırlanan e, oyun motorunun e, aslında yani bu nesil için, e, bu hem bu nesil hem e, gelecek nesil için hazırlandığını söylediler. Hal böyle olunca e, iyice merak etmeye başladık oyunu. Metal Gear fanları, ben de dahil olmak üzere.
Ee, şimdi bu konuyu nereden geldim? Ee, Metal Gear Rising Revengeance, Metal Gear Solid beşten önceki e, çıkan son oyun. Ee, kronolojik olarak da son oyun. Yani Metal Gear Solid dörtten sonrasında, yani Metal Gear Solid dörtten dört sene sonra geçiyor falan. Bu yüzden işte çıkar çıkmaz aldım. Ee, hikayesini de biliyorsunuzdur e, Rising'in. E, ilk önce Kojima Productions tarafından başlatıldı projeye. E, fakat ellerini yüzlerine bulaştırdılar. E, ve oyunu e, Platinum Games'e devrettiler. Onlar da e, gayet güzel bir iş çıkarmışlar. Fakat e, herkes e, tartışıyordu işte Metal Gear Solid oyunu böyle olur mu? Gizlilik e, üzerine kurulmuştur, casusluk üzerine kurulmuştur falan diye. Bu arada Azala'yı yen- yendik. E, bir yandan konuşurum, e, konuşurken kaçırıyoruz oyunu. E, Black Tyrano bu arada e, epey güçlü bir düşman. E, H P'sini tam olarak bilmiyorum ama e, bayağı defansı kuvvetli. E, Chrono ve Ayla'nın ortak saldırısı Volt Bite'dan şaşmayın diyor, diyorum. E, çünkü bin küsür H P veriyor. Bu arada e, bu geri sayıma başlamadan önce defansını e, düşüremiyorsunuz bir şekilde. E, geri sayıma başlaması gerekiyor. Perdelerini indirmesi için. E, geri sayımın e, sonrasında da epey kötü bir şey olacağını tahmin ede- ediyorsunuzdur. E, Revengeance diyordum. Metal Gear Rising Revengeance e, bence e, her ne kadar hack and slash yani God of War vari bir oyun olsa da e, gayet hızlı. Yani Kojima Productions'ın yapmak istediği şeyi e, başarmışlar gibi görünüyor. Çünkü e, Raiden'ın e, başrolünde oynadı, olduğu bir oyundan e, çok fazla gizlilik beklenmez zaten. Fakat yine de gizliliğe yer verilmiş e, dozajında. Her şey dozunda ayarlanmış. Fakat e, hikayede bir sıkıntı var. Yani yer yer derinleşmeye çalışıyor hikaye. Fakat e, derinleşemiyor bir türlü. Çünkü ortada derin bir hikaye yok. Öyle diyeyim. E, fakat güzel bir e, atmosfer yaratmışlar. Yani Metal Gear e, oyunu oynadığınızı hissediyorsunuz. E, başka Metal Gear Solid dördün bıraktığı e, yerden devam etmeleri akıllıca olmuş. Kojima Productions e, başlangıçta şey istiyordu. Metal Gear Solid iki ile dört arasında Raiden'ın hikayesini anlatan, yani Raiden'ın nasıl Cyborg Ninja'ya dönüştüğünü anlatan bir e, oyun yapacaklardı. E, Platinum Games'e geçince iş e, değişti tabii ki. E, Metal Gear Solid dörtten sonraki e, bir dünyayı konu almaları, spoiler vermeden e, anlatmaya çalışıyorum. Daha fazla özgürlük sağlamış onlara. E, belli yani.
Ve e, güzel kotarmışlar yani. Helalinden bir sekiz veririm Rising'e. Ee, D L C'ler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim fakat e, iki tane D L C paketi çıkmış. Bir tanesi Jetstream Sam'le oynuyorsunuz. Oyunun karizmatik düşmanlarından biri. Ee, diğerinde de Blade Wolf'la oynuyorsunuz. Metal Gear Solid dörtte Crying Wolf'e e, bayağı benzeyen bir e, cyborg kendisi. Daha doğrusu cyborg değil de yapay zeka diyelim. E, ikisi de gereksiz zor e, D L C'lerin. E, ve birer saatlik. E, yani olsa da olurmuş, olmasa da olurmuş. E, oyun özellikle e, ana oyundan bahsediyorum. Son boss'u çok çok zor. E, son boss'un kim olduğunu söylemeyeceğim ama biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası. E, Metal Gear var. Devasa bir Metal Gear var. Metal Gear Excelsus. E, şimdiye kadarki en büyük Metal Gear olabilir mi? Hayır, yok. Arsenal Gear daha Arsenal Gear daha büyüktü Excelsus'tan. Evet, savaş devam ediyor hala. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Ee, bayağı da, da sürecek. Ee, yani dokuz bin H P falan olabilir bu boss. Bayağı güçlü yani. Evet, bin on gibi e, hasarlar veriyoruz. E, lucca da destek olarak Napalm yapıyor fakat e, iki yüz altmış dört gibi sikindirik bir zarar veriyor. Geri sayıma yeniden başladığı için e, Volt Bite işe yarıyor hala. E, olabildiğince Volt Bite yapmaya bakın. Çünkü e, ya en azından benim keşfettiğim en e, fazla hasar veren saldırı bu. Oyunda karşılaştığımız en büyük boss bu arada. Cüsse olarak. E, güç olarak da öyle. E, artık dediğim gibi oyun epey zorlaşmaya başladı. E, Chrono epey iyi bizim. altı yüz yirmi sekiz H P. Level'ı kaç bilmiyorum. E, zaten a, evet. Black Tyranno'yu devirdik bu arada. bin sekiz yüz experience puanı verdi. Ve Azala da yenilmiş sayıldı. Hop, nereye kaçıyorsun? Evet, bize maymun demeye devam ediyor. Eceli gelmiş köpek cami duvarına işer misali.
Evet, e, boss savaşı başlamadan önce gökte bir kızıl yıldız vardı. E, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. E, o kızıl yıldızın ne olduğunu <laughs> birazdan öğreneceksiniz. E, ben ilk oynadığımda bayağı şok geçirmiştim. Ve Lavos'un adı geçti. E, bir S N E S oyununda ara sahne nasıl olursa öyle bir ara sahne şu anda izlediğimiz ve gerçekten mükemmel yapmışlar. Hani, e, S N E S'in belirli bir kapasitede üç D engine'i var. E, ve bunu çok güzel kullanmış Squaresoft bu oyunda. Görüldüğü gibi. Yani, e, on altı bit bir oyunda görüp görebileceğiniz en güzel sahnelerden biri bu. Şu anda izlediğimiz. Evet, L-, Lavos adının ya da Lavos adının nereden geldiğini de öğrendik. Ayla takmış bu ismi. La büyük demek. Vos da ateş demek. Büyük ateş yani. Ve sağ olsun Kino geldi imdadımıza. Evet, a-, e, Ayla'nın merhametini görüyoruz burada. Can düşmanı olmasına rağmen ölüme terk etmek istemiyor Azala'yı. Fakat azala, e, kader kararını verdi diyerek gelmeyi reddetti. Ve evet, Lavos'un, e, dünyaya inişi bu şekilde oluyor. Kızıl Yıldız'ın, e, Kızıl, Kızıl Yıldız dedikleri Lavos yani. Uzaydan gelip bir meteor gibi dünyaya düşmüş. Hikayedeki, e, twistlerden sadece biri. Bu arada, e, diziler teker teker sezon finali yapmaya başlıyor. E, takip ettiğim benim. E, bayağı geride kaldım. İzlemiyorum uzun zamandır. Spartaküs'ü izlemem lazım mesela. altı bölüm falan birikti. Game of Thrones'a başlamadım daha. Doctor Who da, e, sezon finali yaptı. Evet, e, gördüğünüz gibi eşek gibi bir krater oluştu. Lair Ruins. E, Tyrannos Lair'in yerinde yerler esiyor. Bir kratere dönüştü. Lavos'un düştüğü yer burası. E, toprağın altına girmiş Lavos. Ve evet, Lavos'la dövüşmek için portala giriyoruz.
Evet, Lavos'a en yakın e, zaman kapısı buydu. E, gördüğünüz gibi e, buzul çağı başlamış durumda. Meteor düştükten sonra. Çok güzel e, bir e, mizansen kurmuşlar. Dü- e, yaşadığımız dünyayla paralel gidiyor hani. Ama aslında böyle oldu falan demeye getiriyorlar. Burada çıkamadığımız bir merdiven var şimdilik. Hani e, dünyada da yaşadığımız dünyada da dinozorların sonunu getiren meteor ve ardından gelen buzul çağıydı. Burada da e, aynı şekilde <laughs> dinozorların sonunu getiren e, kertenkele ırkının, yani daha doğrusu reptile ırkının sonunu getiren e, meteor oldu ama meteor Lavos falan. E, gerçekten çok e, hoş bir tat yakalamışlar hikayede. Evet, e, enteresan bir yere geldik. Gökyüzüne ışınlanıyoruz. O da nesi? Evet, e, şu anda gökyüzündeyiz. E, burası Zeal. Videonun da yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. E, bu hikayenin de sonuna geldik. Unnatural Selection'ın. Şurada bir save'imizi yapalım. Evet. Ben GeekTheGecko. Gelecek bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.